Masaya böyle doğru, masaya doğru yan yatacaktım. Bir an kafayı tutamadım. Lak diye düştü.
Masaya doğru yatmak ne, anlatma ya.
Lan mal pıs pıs pıs, gel Oros. Camdan atlayacak durun.
<laughs> Kanka kedi.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ya öyle ya.
Manyak kedi.
Ne oluyor kanka, ne oluyor?
<laughs> Kedi kucağımda oğlum, kediyi seviyorum. Yapma beni şimdi.
Fırlat bir.
Fırlatma.
Fırlat.
Fırlat fırlat.
Şu an bilgisayarın arkasına gidiyor. Bak internet kablosunu sökerse senin amına koyayım kedi.
Bir anda yok oluyor değil mi? Kadir Efe böyle.
Kanka yapıyor bu arada. Bizim bak şöyle sevinmeyince gidiyor.
<laughs>
Bak gene gitti bak.
Al işte.
Click here to download'a basıyorum basıyorum inmiyor ya.
Peki zorla.
<laughs>
Dünyanın en büyük sikemi ya. Ya.
iki megabayt çekiyor.
Efe dün benim attığım şeyi yükleyecek diye gitti Opera G X setup yükledi kanka ya.
<laughs> Ya sus sana.
Onu nasıl becerdin? Of.
Nasıl korkutucu kanka, sabahın köründe açtım ben bu bilgisayarı, tam mı? Gözüme tuttu amına.
Gözünde kamera var kanka, görmüyor musun?
Aa, <laughs> biri sağa biri sola bakıyor. Aynen. Harbiden kamera var.
Bir bizi görmüyor kanka.
<laughs>
Görmüyor değil mi? Haberin olsun.
Kanka şu, buraya köpek kulübesi yapmışlar kanka ya.
Harbi mi diyor? Nereye? Bakayım.
Kırıyorum ben bunu, yok ediyorum ya.
Hayır yapma.
Ay köpek bu ne ka- <gasps>
Şöyle.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Speed Builders mı oynuyorsun ya? Sakin ol azıcık bir.
Ben evi, evden de bir tane ısırık aldı kanka.